Örümcek çocuk, bugün kurban bayramı. Hadi uyansana. Allah Allah, bu çocuğun uyanası yok arkadaşlar. Ben bu çocuğu uyandıramayacağım. Örümcek kız. Efendim aşkım. Ya ben bu çocuğu uyandıramıyorum ya. Kurban bayramı diyorum. Bugün kurban alacağız, kurban keseceğiz. Ziyafet var diyorum. Uyanmıyor. Allah Allah, neden acaba? Ya aşkım ne bileyim, uykusu herhalde çok ağır. Sen uyandırmayı denesene bir annesi olarak. Aşkım ben uyandıramam ama benim çok iyi bir fikrim var uyandırmak için. Ne gibi mesela? Su dökelim. Ya hayır ya, çocuk korkar Allah aşkına. Niye su dökelim, niye ısıtalım örümcek çocuğu? Bir saniye dur. Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Söyle bakalım. Şey, hani bizde bir korna vardı, hatırlıyor musun? Aa, havalı korna. Evet evet, havalı korna. Nereye saklamıştık biz onu? Aşkım bilmiyorum, etrafı bir kontrol et. Bakalım dur. Şuralarda bir yerde olmalıydı. Hadi. Aa, buldum. Havalı korna Ferited ailesi. Bakın şimdi, bakın nasıl ses çıkartıyor. <laughs> Aşkım <laughs> kesin uyanacak. Evet, kesin uyanacak arkadaşlar. Hadi bakalım örümcek. Sen uyanmazsan ben de seni böyle uyandırırım. Oğlum bak, sana son bir şans veriyorum. Uyanıyor musun yoksa uyanmıyor musun bak. Bugün kurban bayramı bak. Bugün yemek yiyeceğiz bak. Kurban keseceğiz diyorum. Tamamdır arkadaşlar, benden günah gitti. Gel buraya oğlum. Aa, ne oluyor? Olamaz. Aa, ne oluyor baba? Aa, babacım ne yapıyorsun? Bu ses neyin sesi ya? Oğlum uyanmıyorsun. Sana diyorum ki bugün kurban bayramı. Aa, bugün kurban bayramı mı babacım? Evet, kurban bayramı oğlum. Evet oğlum, aşağı gel, kurban olmaya gideceğiz. Yaşasın yuppi. Evet oğlum, bugün seninle birlikte kurban keseceğiz. Niye uyanmıyorsun? Baba dün gece fazla oyun oynamışım sanayım. Bilgisayarda fazla oturmuşum. Sonra geç uyudun tabii ki de. Şimdi zor kalkıyorsun değil mi? Evet babacığım, özür dileyim. Aferin oğlum, aferin. Sen var ya, okullar başlasın sen böyle devam et var ya, ben sana öyle bir cezalar vereceğim ki. Ya baba. Neyse şimdi okullar yok, Allah'ına şükret, neyse. Hadi gel bakalım oğlum, annen seni çağırıyor, aşağı inelim. Tamamdır anne, geliyorum. Gel bakalım oğlum. <laughs> Örümcek direkt fırlayıp gitti arkadaşlar. Her neyse Ferited ailesi, hepinizin kurban bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Kurban bayramı şerefine bu video sizlerden arkadaşlar 15.000 like bekliyorum. Bu video 15.000 like gelirse bu tür videonun devamı gelir. Ayrıca kanalımıza abone olarak 1 milyon kişilikle Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar lütfen bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman arkadaşlar videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza bildirim göre ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız yorumlarda da ayrıca iyi bayramlar yazmayı unutmayın. Hepiniz yoruma teker teker kalp bırakacağım arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız tekrarlıyorum ama şimdi aşağı inelim ve kumbaramızı patlatalım. Örümcek çocuk oğlum. Efendim babacığım. Örümcek kız aşkım. Efendim aşkım. Şimdi sizinle birlikte kumbaramızı patlatacağız arkadaşlar. Burada benim yıllardan beri biriktirdiğim arkadaşlar paralarım var. Örümcek de biriktiriyor. Evet, ben de atıyordum. Ben de atıyordum. Evet, örümcek kız da kumbaraya para atıyordu arkadaşlar.
Bakalım kumbaramızda ne kadar para birikmiş. Şöyle kıralım huniyi ve sandığı açalım. Bakalım arkadaşlar ne kadar para birikmiş. Kurban alacak kadar paramız var mı acaba? Hadi bak bakalım aşkım, bence vardır. Bence de vardır babacığım. Göreceğiz bakalım. Oo! Bayağı para birikmiş arkadaşlar. Bu arada bir 6-7 aydır falan biriktiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir paralar alalım. 20, 22, 24, 26 ve 28 altın arkadaşlar. Kumbaramızdan çıktı. Yaşasın! Babaları! Evet, kurban alabiliriz arkadaşlar. Vallahi bir koyun herhalde bir dana alabiliriz. Çok iyi, tamam. Bu arada aşkım bahçeyi hazırlar mısın? Bak bahçemize soframızı sen hazırlayıver. Ben de şimdi Tarık'la birlikte, hatta Örümcek de gelsin istersen. Olur babacığım. Tamam aşkım, ben sofrayı hazırlayacağım. Tabakları falan koyayım. Sen de kurbanı getir Tarık'la birlikte arabada, tamam mı? Tamamdır örümcek kız. Şimdi Ferited ailesi. Tarık'ı arayacağım ve Tarık'la birlikte arkadaşlar, Örümcek'le birlikte kurban almaya gideceğiz. Çiftliğe gideceğiz. Şöyle bir Tarık'ı arayalım. Tarık hadi aç şu telefonu. Tarık hadi aç. Tarık.
Efendim kardeşim.
Yakınlarda mısın Tarık?
Vallahi bakayım, herhalde yakınlardayım, ormandayım.
Ne yapıyorsun oğlum, orada sesler geliyor.
Ağaç kırıyorum.
Neden ağaç kırıyorsun?
Ya oğlum odun kırıyorum işte, para kazanacağım. Ben odunculuk yapıyorum, bilmiyor musun?
He. Tamam da Tarık, bugün kurban bayramı. Bayram bugün.
He? Bayram mı?
Evet, yeni mi öğrendin?
Aa oğlum tamam ya, biliyorum. Tamam. Ne yapacağız şimdi biz?
Oğlum <laughs> sen bayramı bilmez misin ya? Neyse Tarık, bugün kurban keseceğiz kardeşim.
Ciddi misin?
Vallahi arabanı getirsene, kurban almaya gideceğiz şimdi.
Tamam birader, senin araban yok mu?
Yok yani Tarık, maalesef.
Tamam o zaman bekle, geliyorum. Kurban keseceğiz demek ki ya.
Vallahi kurban keseceğiz.
Tamam birader, dur bekle. Odun kırmayacağım ben bugün. Bugün kendime tatil yapacağım arkadaşlar.
Harbiden Tarık ya. Niye iş yapıyorsun? Bugün bayram bir kere kardeşim. Rahatla. Hadi gel bizim eve doğru. Bekliyorum.
Tamam kardeşim, geliyorum. Zaten evin yakınındaydım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bugün bayrammış. Benim dünyadan haberim yok ya. <laughs> Neyse. Fakirin şöyle kapısını çalalım. Kardeşim geldim.
Hoş geldin Tarık. Hoş geldin Tarık. Hoş geldin Tarık abi.
Vay be, bugün bayram demek ki.
Evet, şimdi örümcek kız hatta sofrayı hazırlayacak. Biz de seninle birlikte kurban almaya gideceğiz. Örümcek de geliyor. Yuppi!
Tamam o zaman kardeşim, ne alıyoruz? Dana mı alıyoruz? Koyun mu alıyoruz?
Vallahi bilmiyorum da bende 28 altın var Tarık. Para ekleyebilir misin?
Vallahi birader bak, ben de parasızlıktan yani ağzım soğan kokuyor. Baksana odunculuk yapıyorum.
<laughs> Tamam Tarık, neyse 28 altın arkadaşlar, bir şeyler bulmaya çalışacağız artık. Görmüş olduğunuz gibi ortam hazır arkadaşlar. Masamız hazır, burada hamamımız var. Ne bileyim ışıklarımız var. Oğlum masanın üzerine çıkma. Baba sen ne çıkıyorsun? <laughs> Burada mangalımız var, her şeyimiz var Tarık. Sadece hayvan eksik.
Tamamdır birader. Hadi atla bakalım arabaya. Seni şimdi çiftliğe götüreceğim. Hem de bildiğim bir yer bak. Vallahi billahi.
Vallahi mi Tarık, bak güvenilir mi?
Tabii ki de. Bana güvenebilirsin.
İyi tamam Tarık, hadi götür bakalım kardeşim. Örümcek oğlum gel bakalım kucağıma. Tamam babacığım. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi Tarık bizi çiftliğe götürecekmiş. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Acaba nasıl bir koyun mu alacağız, dana mı alacağız? Hadi Tarık sür bakalım arabaya.
Tamamdır birader. Hadi gidelim.
Babacığım Nasıl gideceğiz oraya ya? Tarık abin götürecek işte.
Ben götüreceğim, sen merak etme Örümcek. Sen kemerini tak. Oğlum sen de kemerini tak fakir.
Tamam Tarık, taktım Allah aşkına. Ben de taktım Tarık abi.
Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman gidiyoruz şimdi. Neredeydi o çiftlik? Dur bir bakayım navigasyondan. Ha, solda, tamam. Solda kalıyor birazcık kardeşim.
İyi tamam Tarık, hadi götür bakalım. Ha, o çiftlikte bayağı hayvan var mı?
Tabi tabi, koyun var, kuzu var, tavuk var, dana var. Zaten tanıdığım bir abi.
Adı ne peki abinin?
Ali Baba'nın çiftliği.
O Ali Baba'nın çiftliği mi?
Evet evet, şimdi gidelim, göreceksiniz arkadaşlar. Ali Baba'nın çiftliğe gideceğiz. Orada bayağı hayvan var, her şey var orada, bak görürsünüz şimdi. Evet geldik.
Hadi Tarık abi park et de hadi kurbanımızı almaya gidelim. Evet Tarık, hadi gidelim. Vay be, burası nasıl bir çiftlikmiş be Tarık.
Tabii oğlum, Ali Baba'nın çiftliği. Bak Ali Baba da orada. Ali Baba, Ali Baba merhaba, nasılsın, iyi misin? İyiyim Tarık, uzun zaman oldu görüşmeyeli. Nasılsın, iyi misin? İyiyim Ali Babacığım, olsun işte biz kurban almaya geldik de. Kurban mı? Buyur evladım, gelin takip edin beni. Kurbanlarım var tabii ki de. Koyun var, inek var, domuz var, tavuk var.
Hayır, domuz olmaz, domuz dinimizce aykırı.
Evet aykırı.
Evet aykırı. Biz ne alsak acaba? Ali Baba.
He.
Bizim 28 altınımız var. Bize ineği ne kadara verirsin?
Vallahi inek normalde 56 altın.
56 altın mı?
<gasps> Oha!
Oha baba, paramız yetmiyor. Evet paramız yetmiyor ya ineğe. Ya neyse, inek alamayacağız demek ki. Bu bayramda ineği kesemeyeceğiz arkadaşlar.
Neyse sen bana 28 altın ver evladım. Ben sana ineği veririm.
Ne? Ali Baba. O Ali Baba.
Ali Baba emin misin? Eminim evladım. Al yan canın sağ olsun.
Oha tamam o zaman ineği alıyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah şöyle hop arkadaşlar tuttuk ineği. Ali Baba çok teşekkür ederim sana. Sana yemin ederim paranın geri kalanını getireceğim bayramdan sonra, tamam mı? Para kazandığım vakit getireceğim.
Sıkıntı değil evladım. Gönlün sağ olsun. İçin rahat olsun evladım. Canın sağ olsun.
Tamamdır Ali Baba, çok teşekkür ederim. O Ferited ailesi. İneğimizi şöyle götürelim. Gel bakalım inekçik. Şimdi seni götürüyoruz. Gel bakalım, beni takip et. Evet geldik arkadaşlar. Örümcek kız masayı kurmuşsun. Evet aşkım bak, bıçak da masada. Hadi kes bakalım. Evet arkadaşlar hadi bakalım şimdi kurbanımızı kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar. Örümcek sen de bismillah de. Bismillah. Tarık sen de de.
Bismillah.
Bismillah. Haydi bismillah arkadaşlar. Kurbanımızı şöyle kesiyoruz. Allah, inek bize saldırıyor. Çünkü bayağı sinirlendi. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar, güzel. Kurbanımızı öldürdük. Şimdi o tavukları da etleri de toplayalım yerden arkadaşlar. Yalnız var ya bayağı et çıktı arkadaşlar. Şunları bir alalım. Hop hop etleri aldık, tamam. Hadi bakalım örümcek sofraya. Tarık sen de sofraya.
Tamamdır.
Tamamdır baba. Şimdi ocağın başına geldik arkadaşlar. Etlerimizi şöyle pişirmek için ocağımızı ilk önce yakmamız gerekiyor. Ocağımıza kömürlerimizi koyalım ve ocağımızı yakalım. Tamam, çok iyi. Şimdi etlerimizi yerleştirelim. Evet, etlerimiz pişiyor. Aşkım acıktın mı? Evet aşkım, hem de çok. Tarık sen?
Oğlum hem de çok, yoldan geliyoruz ya.
Örümcek sen? Evet baba. Aynen, ben de bayağı acıktım arkadaşlar. Şöyle etlerimiz pişe dursun. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada etlerimizin pişmesine bakalım şöyle etlerimize. Oh, çok güzel kokuyorlar vallahi ya. Of Tarık, hem yiyeceğiz bunları var ya.
Evet oğlum çok iyi.
Evet aşkım. Evet babacığım. Vallahi arkadaşlar şöyle hatta etlerimizi şöyle çevirelim. Hop, bu yanını çevirdik. Şimdi diğer yanını da çeviriyoruz. Etlerimiz artık pişecek gibi arkadaşlar. Neyse. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bu arada etlerimiz pişmiş. Şöyle Tarık'a da örümcek kıza da verelim. Bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı bir maç unutmuyorsunuz. Biz etleri pişire duralım arkadaşlar. Siz de lütfen video like atın ve sağda ve solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hayırlı kurbanlar hepinize. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.